Herkese merhabalar, ben Hasan Durgut. Bugün Akhisar'da kurulan Türk Ocağı'nı ve Akhisar'daki ilk kurulan futbol takımlarını tanıtacağız. Şu anda arkamda görmüş olduğunuz bina 1923 yılında Akhisar'da kurulan ilk kez Türk Ocağı'nın binasıdır. 1925 yılında yeniden yapılanmaya başlıyor ve ardından şu anki halini, yani 1929'da şu anki halini alıyor bu bina. Ülke genelinde Türk Ocakları 25 Mart 1912'de İstanbul merkezli olarak kuruluyor. Akhisar'da da ilk kez 1923 yılında kuruluyor. Cumhuriyet'in ilk yıllarında Akhisar'da spor kulüpleri Türk Ocağı himayesinde kuruluyor. Bunlardan 3 tane kulübümüz var. Akhisar Sanatkarlar İdman Yurdu, Akhisar Spor Yurdu ve Akın Gücü'dür. Yöneticileri genelde buranın memur ve öğretmenleridir. Buranın yerel belediyeleri ve yerel kuruluşları bu futbol kulüplerine ve bu Türk Ocağı Derneği'ne yardımda bulunuyorlar.
Akhisar'ın renkli simalarından giyinmesini, yemesini gayet iyi takip eden Ziya Tepeci, sanat, kültür ve müziğe, spora düşkün olan, Türk sanat müziği söylemesini de bilen, nur içinde yatsın Akhisar sevdalısı. Ziya Tepeci ile 1978 yıllarında tanıştım. Kendileri futbol, sanat, kültürel faaliyetlere önem veren Akhisar sevdalısı. Ben, Necdet Kılıkçı, İbrahim İzmirlioğlu ve bir sohbette bir araya geldik. Bizleri Şeyhsan Vadisi'ndeki evine davet etti. Tarih kokan tahta sandığı açtı. Başladı anlatmaya. Bizlerin de futbolun içinden geldiğini öğrenmişti. Akhisar'ın Yıldız Caddesi, İtfaiye Caddesi üzerinde bulunan Kız Sanat Okulu bahçesinde Türk Ocağı Derneği'ne ait iki oda olduğunu söyledi. Yunanlı arkadaşlarımızla orada toplanırdık. Bol bol sohbet ederdik. Onlar buradan giderken bırakmış oldukları futbol topunu buldum. Topu aldım ve şişirdim. Jimnastik öğretmenimiz Şerif Andaç Bey, Uşaklı Asım Bey burada futbol takımı kurdular. İlk futbol takımımız Madeni Sanatkarlar İdman Yurdu, ikinci takım Akhisar Spor Yurdu, üçüncüsü ise Akın Gücü'dür. Sonradan bu takımlar arasında anlaşmazlıkların başladığını söyledi. 1924 yıllarında Uşaklı Asım Bey aynı zamanda Altay'la futbol oynadığını söyledi. Altay'ın formalarını, şortunu, tozluğunu getirip Gençlik Sporu kurmuşlardır. Akhisar Gençlik Spor'un rengi Altay Spor'un renginden gelmektedir. Takımın futbolcuları terzi, berber, öğretmen, memurdur. Ziya Tepeci, nurlar içinde yatsın.
Akhisar'da ilk futboltopu nasıl bulundu? Türk Ocağı'nda bulunmuş galiba.
1922 yıllarında Türk Ocağı'nın bahçesinde futbol topunun bulunduğu söyleniyor. Bir gün rahmetli Ziya Tepeci abimin evine gittiğimde biz de spordan geldiğimiz için kendisi bana şunu söyledi. Yunanlılar kaçarken Yıldız Caddesi sol taraftaki Kız Sanat Okulu'nun bahçesinde gezerken bir bağcıklı top buluyorum ve takımı Madeni Sanatkar İdman Yurdu takımına veriyorum ve takımı kuruyoruz dedi.
Akhisar'da 1923 yılında kurulan Türk Ocağı'nda 300'ü aşkın kitap bulunuyordu. Türk Ocaklarında halka eğitim, edebiyat, sanat gibi bilgilendirme dersleri veriliyordu. 1933 yılında kurulan ilk 3 kulüp birleştirilip Gençler Birliği adını aldı. Renkleri Türk Ocağı'nın renklerini, kırmızı lacivert renklerini aldı. Ocakta sadece spor değil, bando, müzik ve tiyatro gibi farklı dallarda vardı. Ocak kapandıktan sonra bu binada Kız Sanat Lisesi olarak öğrenime devam etti. Ardından şu anki halini Şehit Serdar Denizer İmam Hatip Ortaokulu adını aldı ve eğitime hala devam ediyor. Evet, bu çekimde bizlere izin veren ve emeği geçen kişilerden Akhisar Kaymakam Vekili Sayın Celil Ateşoğlu'na, Akhisar İlçe Milli Eğitim Müdürü Sayın Süleyman Erdem'e, Akhisar İlçe Milli Eğitim Müdürü Şube Müdürü Sayın Kadir Saygılı'ya, Akhisar Şehit Serdar Denizer İmam Hatip Ortaokulu Müdürü Sayın Yıldırım Bayır ve Müdür Yardımcısı İsmail Şahan'a, Beden Eğitimi Öğretmeni Sayın Özgür Morbel'e ve Akhisar Spor Adamları Derneği Başkanı Sayın İbrahim Macana'ya teşekkür ederiz. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere.